Nemrut Dağı. Nemrut Dağı Tümülüsü. Dağ üzerinde yapay bir dağ. Küçük çakıl taşlarını biriktirerek Antiochus, Kral Antiochus'un lahitinin olduğu söyleniyor. elli metre küsür yükseklikte. Batı terası ve doğu terası iki tane e, heykellerin olduğu taraflarda, yönlerde doğunun ve batının yüzü görecek şekilde <clears throat> heykeller var. Şimdi o heykellere doğru gidiyoruz. Buranın yüksekliği deniz seviyesinden iki bin yüz elli metre yükseklikte rakamı var. Evet, etrafa gördüğünüz gibi eserler dağılmış şekilde. İlgisizlik var aslında. Hiçbir şekilde düzgün bir restorasyon yoktur. Öylesine bırakmışlar. Şu anda tümülüsün etrafında dolanıyoruz. Biraz yorucu bir yol. Onun için nefes alışverişlerimiz biraz keskin. <laughs>
Aynen. Tabii.
<clears throat> Evet.
Doğu terasına doğru yol alıyoruz.
Yarım saat önce gün doğumunu izledik.
Eminim bu gün doğumu Ziyara Gulumu Fakir Kıtan'da aynı. Hemen hemen bence de aynı.
Aynıdır, aynı. Aynıdır.
Onu da onu da aslında o gün doğumunu da biz orada da yapalım ya.
Tabi orada da yapar.
Bir kıyaslama yapalım bakalım aynı oluyor mu?
Eyvallah bakalım.
Evet.
Şu anda Do Doğu tarafında.
Şu anda Doğu terasındayız. Tanrı heykellerinin kaideleri var. Başsızdırlar çünkü uzun zaman depremler, hava koşulları, iklimler
Tabii iki bin seneden bahsediyoruz.
iki bin yıl.
Nice depremler görmüştür.
Evet. Bunlar da Tanrı heykelleri. Doğu'nun ve Batı'nın bütün tanrıların heykelleri burada. Kral Antiochus Doğu'nun ve Batı'nın bütün değerlerini buraya taşımıştır. Bütün kültürlere saygılı bir kraldır. üç yüz yıl boyunca hiçbir şekilde Komagene Krallığı'nda savaş olmamıştır.
Krallığı. Evet.
Hep barıştan, kardeşlikten ve birlik ve beraberlikten e, yola çıkmıştır. Burası Doğu Terası. Güneşin tam battığı yer. Şu anda saat kaç?
Şu anda saat e, yedi beş geçiyor.
yediyi beş geçiyor. Gördüğünüz gibi güneş tam heykellerin olduğu yere vuruyor. Güneşin doğuşunu izliyor. Şimdi heykellere yaklaşalım.
Evet.
Evet, ilk heykelimizden başlayalım. Kartal heykeli.
Kartal heykeli.
Hazami Delal, Hazami Şeker. Kartal heykeli neyi sembolize ediyordu?
Hazem Delal Kartal gökyüzünün hakimiyetini e, temsil eder.
Evet.
Ondan sonra tabii güç.
Güç, yani gökyüzündeki gücü temsil eder. Ee, bir de aslan
Aslan da aynı şekilde yeryüzünün
gücünü temsil eder.
gücünü temsil eder.
Bu da Kral Antiochus'un büstü. Tabi heykel yukarıdaydı. Heykel Oturan, oturan heykeller.
Büyük, büyük bir ihtimalle ortada olan e, tabii tabii.
Evet. Kral Antiochus budur. Estetik olarak işlerinden belki de en yakışıklısı odur.
Evet. Biraz kendine torpil geçmiş.
Evet. Yok, belki de öyledir.
Heh.
Evet Kazayım'da. Şimdi gelelim.
İşte böyle.
İşte.
Bu da Mezopotamya kadınlarını biraz temsil ediyor.
Evet.
Ee,
Bu batı terasında daha net bir şekilde onu gösterelim.
tabii. Aynen tabii tabii doğru.
Çünkü burada bu çok tahribat görmüş. Batı terasındaki o figürleri ve kabartmaları daha net. Evet. O, o
Abi tabii bir rivayete göre ha, e, eksik bırakılmış. Yani tam tam tamamlanmadan artık ne olmuşsa öyle.
tamamlanmamış. Hı.
Çünkü e, burada gö- gözleri tam e, tamamlanmamış.
O da mantıklı.
Tabii üzerindeki kabartmalar gerçekten harikadır yani. Üzüm taneleri ve başak taneleri.
Nome için ismi neydi Kazım'da lan?
Komagene.
Komagene. Yani Komagene Krallığı bir kadının ismini temsil ediyor.
Tabii ki de bu kadına verilen değerdir.
Kadına.
Aynı zamanda dünyada sadece kadın ismindeki tek imparatorluktur. Büyük medeniyettir.
Evet.
Ee,
Ee,
tabii normalde şu burayı geçmek için.
Dazaima <laughs> Dazaima fırsatını fırsat var.
Oh, excuse me.
Evet.
Sağ ol. Artık konuşalım.
Hazret Koncara.
Where Ciao.
He? Ve where from?
Where are you from?
Italia.
İtalya.
İtalya. Ha.
Yes.
Uh, yes. Ya işte bak dilin olmadığının e, çuvalladık işte.
Yes. Evet. Ya ne yapalım abi?
Çuvalladık.
Türkiye?
Türk, e,
Türkiye.
Türkiye çok güzel.
Türkiye güzel.
Ha, çok.
Güzel.
E, evet Türkiye çok güzel.
Çok güzel. Ben yer beş.
Evet. Beş yıl bura.
Şey, on beş years ago, yeah, no, the,
Evet. E?
Ha.
the
Ha.
Ha, kalkmış on beş yıl boyunca.
no, one, not, no, no ticket,
Ha ha.
Hı.
no.
Diyor ki on beş sene önce geldim de e, işte bilet falan yoktu. Bunlar hepsi e, burada e, bunlar yoktu.
Aa.
Buradaki heykeller hepsi yerde düşmüşken.
Evet.
Tabii.
In Goreme, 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 I del Kuyu, Urgup, no hotel, no tourist.
Komagene. Efendim.
He.
Nothing.
Ya işte sahip bunlar sahip çıkıyor ha.
Evet. Evet evet gerçekten bak ama ne diyor?
Heh.
Ne diyor? Burada hiç otel e, yani otel yoktu ama şimdi tabii var.
Ya sosyal etkinlik yok ha.
Tabii tabii.
Yani bak biz sahip çıkmıyoruz ha. Bu adamlar geliyor ya. E, turist de geldik. Kazandılar geldiğimiz zaman burada kaç tane Türk vardı? Yüzde doksanı yabancıydı.
Yani yabancıdır tabii ki de yabancıdır.
Hayran Allah Teala. Ana. Ya bana ya kula bir şey.
Ha vallahi. Tabii.
Evet.
Kazayım Delal çok güzel. Şu, bu da e, Zeus'tur.
Zeus değil mi? Evet.
O da senin dediğin gibi biraz
Zeus. Bu, bu da zay masaraşı.
ama dezeme zahueş fotoğraf kaçkan.
Ya van van koy ha gamara ma amenaja sekerdini bira verdini deyip.
Evet. Evet. Ha şey e, bak tekrardan şeye dönersen Komagene'ye üzerindeki o e, muş, muş darbelerini görüyorsun.
Evet. Evet.
Yani tamamlanmamış. Yarıda bırakılmış.
Olabilir. Estetik es, es aynen.
Olarak tabii yarı, yarıda kalmış.
Aynen.
Ee, aynı şey Zeus.
Evet, Zeus.
Zeus, bu da Apollon. Apollon e, adına adına nice tapınaklar yapılan Apollo tanrısı.
Apollo, Yunan tanrısı.
E, şey Yunan tanrısı Apollo.
Evet. Evet.
E, bu da Her Herakles, Herkül
Herakles. Herkül yani güç tanrısı.
güç tanrısıdır.
Evet.
Yine aynı şekilde
Diğerleri de zaten aslan ve kralları söylemiştik.
tabi Hazem Delal burada e, bilinen ya da tek söyleyeyim dünyada.
Evet.
E, dünyada e, şey vardı. Horoskop.
Evet.
Burada horoskop. Şurada aslında ona benziyor ama şu anda burada değilmiş. Müzeye kaldırılmış. Çünkü her gelen e, ziyaretçi oradan bir parça koparıp yazı yazmaya çalışıyorlarmış. Bunun için buradan almışlar. Ama buna benzer bir şeydi horoskop.
Hı?
Onun da horoskopun önemi neydi? Üzerindeki takım yıldızları vardı.
Yıldız. Yıldızlar, evet.
Evet.
Evet. Nemrut Vadisi. Kayalık tepelerden, vadilerden, küçük küçük tepeliklerden oluşmuş. Azam, Batı terası videosunu tamamlıyorum. Bundan sonra, yok yani bundan sonra tamamlıyorum.
Tamamlamadan şey de diyebilir.
Doğu terasını bitiriyorum.
Tamam.